Abdülkadir Selvi, Kılıçdaroğlu ile Akşener anlaştı mı? 2 Ekim'de yapılacak olan toplantı öncesinde Kılıçdaroğlu son görüşmeyi Meral Akşener'le yaptı. Bir anlamda Kılıçdaroğlu'nun adaylığını ilan ettiği konuşmasından sonra Akşener'in altılı masa noter değildir çıkışı ile her şey bir anda tersine dönmüştü. O nedenle Akşener-Kılıçdaroğlu görüşmesi kritik bir hale geldi. İki liderin görüşmesi 1 saat 45 dakika sürdü. Beklenenden uzun bir görüşmeydi ama yaşanan kriz nedeniyle az bile görüştüler denilebilir. Çünkü altılı masanın bir özelliği var. Doğrudan diyalog yerine birbirlerine medya üzerinden mesaj vermeyi tercih ediyorlar. Yavaş ve İmamoğlu denklemde. Akşener yaptığı çıkışla Kılıçdaroğlu'nun önünü keserken Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nu tekrar denkleme soktu. Ancak masayı dağıtma pahasına Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adaylığında kararlı. Kılıçdaroğlu için ya altılı masanın ortak adayı olur ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olur deniliyor. Böyle olunca Yavaş ve İmamoğlu aday oldukları takdirde CHP'den istifaları istenecek. İmamoğlu ve Yavaş'ın bunu göze alacaklarını zannetmiyorum. Deva ve Gelecek de karşı. Ama İyi Parti'de Kılıçdaroğlu konusunda bir direnç yaşanıyor. Koray Aydın'ın etrafındaki 22 milletvekilinin karşı olduğu, il başkanlarının yarısının istemediği söyleniyor. Ama daha ilginci Meral Akşener'le görüşen Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'nun da Kılıçdaroğlu aday olursa kazanamayız dedikleri ifade ediliyor. Bu durumda altılı masanın yarısı Kılıçdaroğlu'nun ortak Cumhurbaşkanı adaylığını onaylamıyor diyebiliriz. Saadet Partisi ise Araf'ta. İyi Parti, Deva ve Gelecek Partisi Kılıçdaroğlu'nun adaylığına sıcak bakmıyor. Kılıçdaroğlu mevcut durumda sadece CHP ile DP'nin desteğini sağlayabilmiş durumda. İyi Parti kongreye mi gidiyor? Peki iki lider anlaştı mı? Akşener'in görüşmede Kılıçdaroğlu'ndan Cumhurbaşkanı adaylığı konusunu 2 Ekim'deki toplantıya getirmemesini istediği öğrenildi. Akşener'in Cumhurbaşkanı adaylığı konusundaki zorlamalar masayı dağıtabilir diye uyarıda bulunduğu ifade edildi. Kılıçdaroğlu'nun da bunun üzerine geri adım attığı ve 2 Ekim toplantısına adaylık konusunu getirmeyeceği öğrenildi. Cumhurbaşkanı adaylığı konusunun seçim takvimi ilan edildikten sonra ele alınması konusunda iki liderin mutabakata vardığı öğrenildi. Görüşmede iki liderin Ali Babacan'ın liderlere sunduğu geçiş sürecinin yönetimi konusundaki önerisini ele aldıkları öğrenildi.
Bu arada sürpriz bir gelişme yaşandı. İYİ Parti Genel İdare Kurulu ve milletvekilleri bugün kongreye gidilip gidilmemesini görüşmek üzere toplantıya çağrıldı. İYİ Parti en son kongresini 20 Eylül 2020 tarihinde yaptığı için olağan kongresini ya bu yıl içerisinde yapacak ya da seçim sonrasına bırakacak. GİK ve milletvekilleri yarın bu konuyu ele alacaklar. Altılı Masa'da yaşanan krizler ve Cumhurbaşkanı adaylığı konusundaki gelişmelerin de kongre sürecinin gündeme alınmasında etkili olduğu söyleniyor. Erdoğan'la canlı yayında içeriden notlar. CNN Türk Kanal D ortak yayınında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı konuk ettik. Erdoğan gün içerisinde Etlik Şehir Hastanesi'nin açılışını yapmış, programa ise MGK toplantısından çıkıp gelmişti. O nedenle yorgun olmasını bekliyordum. Tam tersi oldu. Erdoğan tedirgin eden değil, tam aksine güven veren, samimi ve sahici bir lider. O nedenle program soru cevapla akıp gitti. Program ilerledikçe Erdoğan daha çok açıldı. Program bittikten sonra İletişim Başkanı Fahrettin Altun yanına yaklaşınca "Bitti mi, erken mi bitti?" diye sordu. Fahrettin Altun programın 1,5 saat sürdüğünü söyleyince "Ne çabuk bitti" dedi. Ucu açık bir program olsa herhalde biz gece yarısını bulurduk. Programdan önce birbirimize hissettirmiyorduk ama hafif bir stres vardı. Sorular. Ahmet Hakan ile Hande Fırat kendi programlarında moderatörlük yaptıkları için soru sorarken performanslarını merak ediyordum. Çok başarılılardı. Hürriyet'in manşetindeki 1 milyon konut arsası oradan çıktı. Milletimiz Erdoğan'ı tanıyor. Zafer Şahin ekonomiye ağırlık verdi. Vatandaşın merak ettiği sorularla son dakikaları almamıza neden oldu. Tayyip Erdoğan'ı benim ülkem, milletim tanıyor. Kolay değil. Bu ülkede 20 yıldır başbakanlık, cumhurbaşkanlığı, öncesinde belediye başkanlığı yaptım. Milletim tanıyor ama diğerlerinin ne yaptığı eserleri yok. Tayyip Erdoğan milletine yabancı değil. En yakın milletim oyunu Tayyip Erdoğan'a verecektir dedi. Fulya Kalfa daha önceki programın da moderatörüydü. Yine başarıyla idare etti. Biz ekranda gözüktük ama ekran gerisinde bu işin stresini en çok yaşayan, en çok çaba gösteren Demirören TV Grup Başkanı Murat Yancı'ydı. Ben iç politikaya ilişkin sorulara yoğunlaşmaya çalıştım. Seçimlerde bir endişeniz var mı diye sordum. Tepkisini merak ediyordum. Kendine güveni yerindeydi. Böyle bir endişe taşımıyorum diye konuştu. Türkiye Yüzyılı. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2023 seçim mottosu olan Türkiye Yüzyılı açıklamasını yayınımızda yaptı. Bir dönem Özal 21. yüzyıl Türk yüzyılı olacak demişti. Heyecan uyandırmıştı. Erdoğan ise Cumhuriyet'in 100. yılında yeni yüzyılı hedef olarak gösteriyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu 23 Mayıs tarihinde kabine toplantısından sonra yaptığı açıklamada kullanmış. Cumhuriyetimizin 100. yılını Türkiye Yüzyılı ülküsüyle başlattığımız büyük atılımın sembolü haline getirmek istiyoruz demiş. Kendi payıma söyleyeyim, atlamışım. 2 Kemal. Bu arada benden duymayın ama Kemal Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı adayı olursa mottosunu 2 Kemal üzerine kuracakmış. Nasıl Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurdu? Kemal Kılıçdaroğlu ise 100 yıl sonra sistemi dönüştürecek. Başkanlık sisteminden parlamenter sisteme geçişi sağlayacak. Kılıçdaroğlu kendini Atatürk'le eşit hale mi getiriyor diye itiraz edeceğinizin farkındayım ama o maksatla yazmadım. Bakalım 2023 seçimlerinde Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı perspektifi mi kazanacak yoksa Kılıçdaroğlu'nun iki Kemal mottosu mu? Şehit ailesine küfreden Lütfü. İYİ Partili Lütfü Türkkan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığımız yayınla ilgili olarak kendisine yakışan çirkin bir üslupla tweet attı. Sonra bu tweetini sildi. Bu Lütfü Türkkan değil miydi Meral Akşener'in Bingöl gezisinde şehit ailesine senin ananı bacını diye küfreden? Bir de Türk milliyetçisi geçinir. Bir Türk milliyetçisi şehidinin bacısına küfreder mi? Türk milliyetçisi şehidi için canını veren demektir. Türk milliyetçisini geçtim, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bu vatan için canını vermiş şehidin ailesine küfreder mi? Gazeteci dövdüren. Bu Lütfü Türkkan değil miydi Kocaeli Dilovası'nda yer alan çiftliğindeki kaçak yapıların yıkımını çeken gazeteci Mustafa Uslu'yu korumaları ve yakınlarına dövdüren? Hem kaçak yapı yap hem bunu takip eden gazeteciyi dövdür. Lütfü Türkkan, sen bu yüzle hala insanlar arasında dolaşabiliyorsun ya. Sen bu yüzle hala Meral Akşener'in gezilerine katılabiliyorsun ya. Sen hala bu yüzle milletvekili rozetini taşıyabiliyorsun ya. Bu hata sende değil, seni Türk milliyetçiliği iddiasındaki o partide tutanda. Abdülkadir Selvi.